Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı ve tüm merak ettiklerinizi yorum kısmında bizlere sormayı unutmayın. Videomuza geçelim. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere İzmir dokuz Eylül Üniversitesi besyo iki bin on dokuz Özel Yetenek Sınav Sistemi hakkında bilgi vereceğiz. İzmir dokuz Eylül Üniversitesi sınavını Ağustos ayında yapmıştır. Sınav şekli öğretmenlik bölümünde otuz metre sürat testi, yirmi metre mekik koşusu, jimnastik serisi testi ve özgeçmiş değerlendirilmesi bulunmaktadır. Antrenörlük bölümünde ise branş sınavı ve sportif özgeçmiş değerlendirilmesi bulunmaktadır. İzmir dokuz Eylül Üniversitesi besyo T Y T baraj puanı tüm bölümlerde yüz elli, engelli adaylarda ise yüzdür. İzmir dokuz Eylül Üniversitesi'nde öğretmenlik ve antrenörlük bölümü bulunmaktadır. Toplam kontenjanı seksendir. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlere İzmir dokuz Eylül Üniversitesi besyo iki bin on dokuz Özel Yetenek Sınav Sistemi hakkında bilgi verdik. Diğer tüm üniversiteler ve daha fazlası için kanalımıza abone olabilir, diğer sosyal medya hesaplarımızı takip edebilir ve tüm merak ettiklerinizi yorum kısmında bizlere sorabilirsiniz. Diğer videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.